Arkadaşlar, artık şunda bir anlaşalım bence. Halk zavallı, halk uyuşturulmuş, halk kendisinden gizlenen gerçeklerle kör, sağır olmuş. Halk dinini bunlar yüzünden yanlış yaşamış. Halk ahlaklı, halk dürüst, halk namuslu falan değil. Benim de ara ara yaptığım, söylediğim gibi yani halk falan deyip ah bir gerçekleri görseler diyoruz. Ha işte onlar senin gerçekler dediğin şeyin dibine kadar farkındalar aslında. Cahil değiller. Ee, salak değiller. Daha senden daha fazla kurnazlar bence. Onlar kandırıldıkları için falan o partiye oy vermiyorlar. Onlar kendileri gibi oldukları için o partiye oy veriyorlar. Onlar senin sandığın gibi uykuda değiller. Aksine senden on kat daha fazla uyanıklar. Dediğim gibi senden daha kurnazlar onlar. O halk aslında kim biliyor musun? O halk Atatürk Havalimanı'nda çalışan taksici. Hatırlıyor musun? Bomba patlayınca mağdur durumdaki insanlara can havliyle oradan kaçmaya çalışanlardan fahiş fiyatlar isteyen taksiciler. O halk cuma namazından sonra torunu yaşında kızın kıçına bakıp iç çeken amcalar var ya, onlar işte. O halk altın günlerinde üst katındaki günahsız öğrenci kıza işte eve erkek alıyor efendim, orospular doldu apartmanımıza falan, din elden gidiyor diyen hacı teyzeler. O halk tecavüze uğramamak için camdan atlayan kızın haberinin altına ya zaten açık kapıydı ne kaybeder ki yazan türbanlı bacıyı hatırlıyor musun? İşte o. O halk daha geçen gün çaldıysa çaldı, Ecevit, Sezer çalmadı mı? Bu hiç olmazsa Müslüman, diğerleri Siyonist köpeklerdi diyen güvenlik görevlisi. İzlemişsindir. O halk ambulansın peşine takılıp üç araç geçmeyi kâr sayan trafikteki şoför. O halk piknikten sonra çöplerini, şişelerini, pisliklerini ortalığa saçan piknikçiler. O halk ağzından cahiliye devri sözü düşmeyen ama kitap okuyunca da başıma ağrılar giriyor diyen adam var ya, o. O halk erkekler birbirini sikiyordu, Allah da Lut kavminin üzerine bela yolladı diye derste anlatıp akşam erkek öğrencilerin üzerine çullanan dernek öğretmeni. Onu da hatırlıyorsun. O halk anaları babaları öldüğünde üzülmeden önce sana bir daire fazla düştü diye saç saça baş başa giren insanlar. O halk kendi yaşam alanında insan gibi yaşamak için sosyalist partilere oy verip senin ülkende Müslüman canım diye o partiye oy veren Almancılar. O halk İbrahim'in abisi, Ahmet'in dayısı, şerefsiz dayısı, Hasan'ın merhametsiz teyzesi. Kim bunlar biliyor musun? Hani yaz tatilinde lüks arabalarla gelip sana havasını atıp çocuğuna belki bir senedir çikolata görmemiş çocuğuna bir tane elli sente aldığı çikolatayı verip sana da birkaç tane kullanılmış böyle birkaç kuruşa aldığı kullanılmış giyecek getirip ondan sonra yok kardeşim olur mu, Almanya bitmiş, sakın gelmeyin, orada çok zor şartlarda yaşıyoruz, bizi sevmiyorlar diyen Almancı gurbetçiler. O halk her zaman Ramazanlarda, işte mübarek günlerde falan, dini günlerde ekranlara çıkıp kütük Allah diyordu diyen şerefsize ağlayanlar. O halk ağzından Tanrı misafiri lafını düşürmeyip Tanrı misafirlerine tecavüz edip öldürenler kardeşim maalesef. Suriye'den gelen misafirlerinin karısını, kızını üç beş kuruşa pazarlayan, alıp satan, kendine üçüncü, dördüncü karı kuma yapan insanlar. O hacı dedeler var ya, işte onlar. O halk trafik çevirmesinde polise nereli olduğunu sorup en alttan en üstte otoriteye biat edip yaltaklanmaya çalışanlar. Halk tek bir kitap okumayıp her konuda fikri olanlar. Görüyorsunuz. Yorumları, fikirleri bitmiyor. Halk kendisi gibi düşünmeyenden başkasının yaşamasını istemeyenler. Halk cehaletin hadsizliğinden, izlediği salak saçma sapan dizilerden, yarışma programlarından mutlu olanlar. Hakikaten gerçekten şu şeyde, şu konu üzerinde bir anlaşalım. Halk bunlar arkadaşlar. Bana soruyorsunuz. Niye böyle, işte niye istemiyorlar, niye şöyleler, efendim niye cahiller falan. Yani gerçek bu arkadaşlar. Yani bu adamlar niye bizim başımızda? Çünkü halk, halk onlar. Sen, ben, biz değiliz yani. Belki siz onlarla aynı parayı kazanıyor, aynı hayatı yaşıyorsunuz. Aynı standartlarda yaşıyorsunuz belki ama halk ne kandırılmış garibanlar ne de senin onları sandığın kadar masumlar. Ya ortada bir savaş olduğu belli. Bir mücadele var, bir savaş var ama bu ideolojilerin savaşı değil. Yani Türk'ün Kürdün savaşı değil, laikle dindarın savaşı değil, sağcıyla solcunun savaşı değil bu. Bunu anlaman gerekiyor kardeşim. Bu sadece iyi ve kötünün savaşı. Ne diyeyim? Sen de ver mehteri gitsin.
Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim bu halk neden böyle başlıklı videomuz çok izlendi, çok yorumlandı, ses getirdi diyebilirim. Şimdi bir de diğer halklardan bir örnek var. Bugünlerde Avrupa'ya gelen bir takipçimiz bana yazmış. Çok şaşırmış. O da bu halk acaba neden böyle demiş. Onu sizinle paylaşmak istedim kısaca. Ee, şöyle yazışmamızı da okuyabileceksiniz zaten. Ee, hoş geldin diyorum arkadaşa. Hoş buldum. Çok enteresan şeyler oldu bugün diyor. Bir kez daha insanlığımızdan utandım kardeş. Nasılsın, iyi misin? Böyle başlıyor. Şaşırdım tabii, insanlığından utanma derecesinde nasıl bir şey yaşadı. Onu merak ettim. Hayırdır, ne oldu diye sordum. Şimdi iyi dinleyin arkadaşlar. Bunlar gavurlar. Bunlar da işte bu halk. Bakın, trene bindik, kart almak lazımmış. Onu da kredi kartıyla alabiliyormuşsun. Bilmiyordum. Turistiz diye adamlar para almadılar. on sekiz buçuk euro yemek yedik. Hanım, ben, çocuk. Biraz sohbet ettik. Adamlar hesabı afiyet olsun diye gönderdi. Yine para almamışlar. Sim kart aldım. Gana uyruklu bir siyahi arkadaş yardımcı oldu. Tabii yardımcı olmak falan da e, bize biraz artık e, yeni Türkiye'de tuhaf kaçıyor. İnsanlar neden yardımcı olur ki? Ya da hele özellikle işin içine para girerse çok daha ilginç bir durum hal alıyor bu durum. Ee, daha sonra yirmi beş euro taksi parası tuttu. Kartta sorun çıktı. Next time ödersin. Welcome to Amsterdam dedi taksici. Hanım da ben de dumur olduk bugün diyor. Ee, düşünün siz de o halkta e, böyle örnekler görüyor musunuz acaba? Biz anlatınca hadi insanlar e, kızan oluyor, tepki gösteren oluyor, saygısızlık eden de oluyor yorumlarda falan filan. Buyurun kardeşim, bunu da ben söylemiyorum. Ee, yeni gelen birisi bunu bana yazmış. Adres tarif etmek için bizimle birlikte yürüyen kadından bahsetmiyorum bile diyor. Ee, tabii daha sonra bahsetmiş. Kadın iki kilometre yürüdü bizimle, çocuk var kaybolmayın dedi. İşte bu kadın e, kimine göre cehennemde yanacak. E, öyle bir kadın, buyurun. Ben yine işte biz anlatınca inanmıyorlar diye yazmışım. Gideceğimiz yere geldiğimizde tam ters istikamete geri gitti. Ve giderken aslında arkadaşlarımla buluşacaktım, biraz geciktim ama çok güzel bir sohbetti dedi. Ve numarasını verdi. Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın, çekinmeyin dedi. Buyurun arkadaşlar, işte bu bir gavur. Karşısındaki de başka dinden, başka ülkeden, başka ırktan bir insan, bir aile. İşte buyurun, insanlar nasıl davranıyormuş.
Sonunda bir yorum yapmış. Benim şerefsiz akrabalarım benim çocuğumun vebalini, günahını çekemezler gibi bir şey yazmış. İnşallah demiş. Avrupa kötü diye yıllarımı yediler. E, maalesef öyle arkadaşlar. İşte genel olarak e, zaten bizim gurbetçi profilimizden örnek bu arkadaşın da akrabalarında varmış. Aynı düşünceler, aynı sözler. E, bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu arkadaşımız e, geldiği zaman gerçekten ilk gününden şok olmuş. Bunu benimle paylaştı. Ben de işte bir de bu tarafta bir halk var. E, bakın arkadaşlar, bu halk acaba niye böyle? E, evet bizden değiller, Müslüman değiller diyebiliyoruz. Gavur diyenler çok var. Onlar cehennemde yanacak çünkü domuz eti yiyorlar ya da alkol alıyorlar diye. Ee, bizim e, insanımız çok iyi, siz bizim ülkemizi kötülüyorsunuz diyenler çok var biliyorsunuz. Buyurun arkadaşlar, iyiyi kötüyü e, herkes görüyor. Çok da anlatmaya gerek yok. E, görüyorsunuz işte, herkes kendi aklınca, düşüncesince karar verir işte. Aradaki farkı kıyaslamak bu kadar basit. Görüşmek üzere yeni videolarda.